Evet arkadaşlar, şimdi belki daha önce bunu görmüşsünüzdür. Görenleriniz olduğuna eminim. Ama biz bunu bizim aile farkıyla daha eğlenceli yapmaya çalışacağız. Bunun adı fil diş macunu. Çünkü o kadar büyük bir diş macunu oluyor ki fillere lazım.
Evet arkadaşlar, Can'ın eldivenini takmaya çalışıyoruz.
Can bizim üst komşumuz.
Evet.
Bize katılmaya karar verdi bu eğlenceli deneyde.
Parmağı da buraya
Fakat parmağı biraz küçük. <laughs> Parmakları. Evet, şimdi ilk olarak bir saniye.
<laughs> Gel Can, yerini al.
Hadi bak.
Herkes bir renk seçsin. Hangi rengi istiyorsunuz?
Ben rengi seçtim.
Turuncu.
Siyah. Ama turuncuyu gördük.
Tamam.
Keşke görmediğimiz.
Herkes bir renk seçsin. Kim ne renk istiyorsa. Maya yine zıpçıklılık yapıyor. Şimdi bazı şeyleri ben koyacağım. Önce bulaşık deterjanımızı koyuyoruz. Bunu evde denemeyin arkadaşlar. Ya da bilmeyen birisi de denemeyin. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Evet, bu bir.
Muhakkak bir ebeveyn olsun.
Aşkım sen koyar mısın? Elim ağrıdı.
Tabii.
Ağır. Koy.
Oo, sen söyle bana.
Ben garanti bunu kendim de yeter.
Koy işte onun kadar. Koy koy koy. Tamam yeter. Şunu buraya koy.
Ben bunu garanti kendim de
Boyaları açmamız lazım. Tek tek
Abi.
Hadi boyanı aç Can.
içlerini açın. Boyanı açacağım.
Evet.
Hazır mısın? Evet, şimdi gıda boyalarınızı dökün içine.
Kaç damla koyuyoruz?
Dökün işte, bir 10-15 damla dökeceksiniz. Dök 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 dök. Dök dök. Görelim görelim görelim. İçine damlatmaya çalışacağım. Heh, yap. Tamam yeter.
Ha, sıkınca geliyor.
Yeter. Heh.
Sık sık sık. Yeter.
Tamam yeter yeter.
Yeter.
Yeter. O ne oldu öyle? Hadi bakalım. Bir dur dur, daha değil dur.
Oo.
Ben söylemeden bir şey yapmayın arkadaşlar.
Okay. Peki tamam. Çok heyecanlıyız.
Ben ne dersin? Şimdi bunu, bu hidrojen peroksit, buna dokunmamanız lazım. Ben dökeceğim. Yani çok o kadar zararlı bir şey değil ama eğer elinize teninize değerse biraz yakabilir. O yüzden eldivenle yapıyoruz her şeyi zaten. Sen her şeyi istiyorsun. Evet, şimdi çok değil. Şöyle hafif hafif sallayın bunları.
Salla Cancığım.
Şöyle şöyle. Çok hafif, çok hafif, çok hafif, çok hafif.
Evet, salladık.
Ki köpürmesin. Evet, şimdi hazır mıyız?
Bunu mu dökeceğiz?
Evet, şat bardaklarını alın elinize. Şimdi bir şey bekle.
White.
Burası çok önemli arkadaşlar. Şöyle ağır, hızlıca boşaltıp geri bir adım atıyorsunuz.
Kaçacağız.
Bekleyin.
Oraya kaçacağız, tamam mı gençlik?
Aynı anda. Aynı anda. Tamam mı?
1, 2,
1, 2, 3, 4, çekin, çekin, çekin.
çekin, çekin.
Gel yaklaş şimdi, yaklaş gel.
Siyah beyaz mı?
Ve hala köpürmeye devam ediyor.
Süper.
Bu daha köpürecek, devam ediyor. Ne oldu Noah?
Baba.
Can nerede ya? Gelsene. Can, Noah bak ne güzeller. Kırmızı, turuncu, siyah, beyaz işte bir şey ya.
O ne? Gri. Ya
Gel
O ne biçim oluyor?
çok iyi.
gel gel. Evet arkadaşlar, Can gel. Bugün Can arkadaşımızla beraber elephant toothpaste, fil diş macunu denen deneyi yaptık. Bence diğerlerinden farklı olarak fırlatma metoduyla daha eğlenceli bir şey yaptık. O yüzden paylaşın, daha çok izleyin, daha çok izlettirin.
Evet.
Var mı? Can nasıl, beğendin mi?
Nasıl bir şeydi?
Evet.
<laughs>
Deneydi. Güzel değil mi?
Ama canım.
Devam ediyor. Nasıl kokuyor arkadaşlar? Koklayalım.
Deterjan çok güzel kokuyor.
Deterjan kokuyor,
Oh.
Bundan bir hava çıkıyor.
çok güzel.
Çıkan hava tamamen oksijen. Hiçbir zararı yok. Well, budur.
Süper ya. Çok güzel yaptık.
<laughs> Bize çakın bakalım hep beraber.
Bravo. High five.
Gel bizim aile diyoruz hep beraber gel. Can sen de artık bizim ailenin sen de bir parçası.
Evet, sen bir parçası.
Bir dakika.
Bizim. Ha. <laughs> 1, 2, 3.
1, 2, 3. Bizim aile!
Bizim aile.